Sevgilin var mı diye sormuyorum. Yoktur zaten.
Nereden biliyorsun sevgilim olmadığını?
Bunu sormak istemiyorum ya, onu soruyorum.
Seni hiç alakadar etmez.
Benim birçok sevgilim olabilir.
Bence yok.
Aga be İsmail abi ya.
O yüzden sormuyorum bunu.
Sormazsan sorma, bilen biliyor zaten.
Elanur bela, kafalar fena, gözlerim ela.
Hiç kupa kasmıyorsun YUEKO. Beceriksiz olduğun için mi?
Onun sesi çok çıkacak bu arada.
Çıkabilir.
Hiç kupa kasmıyorum çünkü ben
Tamam yeter bu.
Seni hiç alakadar etmez.
eğlence kanalıyım.
Oha, sen oyunu oynamıyor yani.
Ben hem oyun oynayıp hem insanları eğlendirebilen bir kanalım.
Arkadaşlar oynamadığı oyunu çekemez bir insan. Kupa kasacaksın.
Oynayabiliyorum. Oynayabiliyorum.
Tamam ya.
Benim kupa kasabileceğimi insanlar biliyor zaten.
Tamam inandım inandım. İnandım. Şşt.
Biliyorlar insanlar.
Tamam kasarsın sen.
Tamam.
İnandım. Şimdiye kadar neredeydin lan birden? Parayı gördün tabi. Geldin değil mi?
Paralık bir durum yok.
Parayı gördün. Şşt.
Arkadaşlar
Neredeydin? 10 yıldır neredeydin? Açıkla.
parayı gördüm, doğru.
Seni hiç alakadar etmez.
Evet. Parayı gördüm ama koklayamadım.
Parayı gelen görüyor ya. Yok, gören geliyor.
Parayı alamadım. Böyle avuçlayamadım parayı.
Aga be İsmail abi ya.
Hiç para kazanmadın değil mi?
Şu ana kadar tek kuruş para kazanmadım.
Peki kazanmamanın sebebini biliyor musun?
Neymiş?
Sana soruyorum.
<laughs> Bilmiyorum.
Biraz şuraya bir bak kendine.
Kazanmaması. Baktım.
Para kazanmamanın sebebi bu. Yazık kafana.
Oğlum ben senden daha yakışıklıyım. Sen...
Kupa kasmıyorsun YUEKO.
Evet.
Beceriksiz olduğun için mi?
Onu